Ali, Bartu, Can, Derya, Enis ve Fatih bom oyunu oynuyorlar. Oyunun kuralları verilmiş. Ali başlayacak. Ok yönünde ilerleyecekler. Ali 18 sayısını söylüyor. Diğerlerine de baktığımızda herkes sırasıyla 6'nın katlarını söylüyor. Yani Bartu 24'ü söylüyor. Can'a baktığımızda 30'u söylüyor. 36 bu şekilde devam ediyor. 5'in katını söyleyen bom olup eleniyor. 4'ün katını söylerse bu kişi elenmeyip oyun kaldığı yerden devam ediyor. Şöyle bakalım. 18, 24, 30. 35'in bir katı arkadaşlar 4'ün katı mı? Değil. O zaman burada ilk önce Can ne oluyor? Eleniyor. Burada dikkat edeceğimiz arkadaşlar 6'nın katlarını söylüyor. 5'in katı da olanlar neler var? 30 var. Sonra baktığımızda ne var? 60 var. Sonra 60'tan sonra gelen 90, 120, 150, 180 böyle devam ediyoruz arkadaşlar. 30'daki elendi. Peki 60'daki elenecek mi? 60'daki elenmeyecek. Neden? Çünkü 4'ün de katı olduğunu söylüyor bize. 90'daki elenecek, 4'ün katı olmaz. 120'deki 4'ün katı oluyor, elenmiyor. Bu şekilde devam ediyor oyunumuz. Peki bu soruyu daha pratik bir şekilde nasıl çözebiliriz? Şimdi geldik 30'dayız burada. 60'a gelinceye kadar 36, 42, ne diyeceğiz? 48, 54, 60'tayız bir daha. Bartu 60'ta ama ne dedik? 60 elenmiyor. Devam ediyoruz. 66. Şöyle düşünebilirsiniz aslında arkadaşlar. 60'tan başladık. 60'tayız burada. Şuraya yazalım 60'ımızı. 90'a gelinceye kadar 5 tane ilerleme yapacağız. Çünkü 30 sayı ilerleyeceğimiz için 5 kişi birden, yani 1, 2, 3, 4 ve 5'e tekrar gelmiş olacağız burada arkadaşlar. İsterseniz kontrol yapalım. 60'taydık. 66, 72, 78, 84 ve 90'a geldik. 90'da yine Bartu'ya geldi. O yüzden Bartu elendi. Sonra ne olacak arkadaşlar? 96, 102, 108, 114, 120'de Derya'ya gelmiş oluyoruz. Daha sonra devam edelim. 120'de elenmiyor demiştik. 150'de elenecek. Neden? 120 çünkü 4'ün katı. Buradan sonra bakın 1, 2, 3, 4, 5. olacak. Enis 150'yi söylüyor ve dolayısıyla Enis burada elenmiş oluyor. Yani arkadaşlar 5 tane sayıp 5 tane sayalım yine bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Ali kaçı söylemiş oluyor? 180'i söylemiş oluyor. Elenmiyor. Bir daha 5 sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Fatih eleniyor. Neden? 210'u söylemiş oluyor. Bir daha 5 sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Ali 240'ı söylemiş oluyor. Elenmiyor. Neden? 4'ün de katı çünkü. 240'tan sonra 5 sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Derya 270'i söylemiş oluyor. Derya da Eleniyor. Elenmeyip oyunda kalan kim oluyor? Ali oluyor. Neden 5 sayıyoruz arkadaşlar? Çünkü 30'dan sonra 36, 42, 48, 54, 60 dediğimizde kaç sayı var? Her birinde 5 sayı birden var. Yani sayıları değil de kaç adet olduğunu sayarak yapabiliriz. Doğru yanıtımız A seçeneğidir dedik.